Hocam, Şükran Ablamızın tercüme ettiği İngilizce Risale-i Nurlar üzerine akademik çalışmalar yapıyorsunuz. Bundan biraz bahseder misiniz?
Tabii. Muhterem kardeşim, özellikle şunu ifade edeyim. Risale-i Nur'un İngilizce tercümesi değişik şahsiyetler tarafından yapılmaya çalışılıyor. Hala da devam ediyor. Ancak benim inancım odur ki nasıl Arapçada İhsan Kasimi abi Allah tarafından istihdam edildiği gibi, kaldı ki büyük bir alim olmamasına rağmen bir Ramazan Buti'nin tercümesi kabul görmedi ama İhsan Kasimi abi gibi bir öğretmenin bu istihdamdır. Aynı şekilde Şükran Vahide ablanın da istihdam edildiği kanaatindeyim. Neredeyse 50 yıla yakındır. Bütün dünyada İngilizce Risale-i Nur onun vasıtasıyla, yani o hizmet etti. Allah ondan razı olsun. Ancak 23 yıldır yurt dışındayım. Şükran ablanın tercümesiyle alakalı çok ciddi akademik tenkitler gelmeye başladı. Bunlardan biri özellikle Hindistan ve Pakistan ve Malezya gibi, Endonezya gibi yerlerde acaba bu kitaplar hangi dine ait? Bak bu cümle çok ağır. Ha, bunun sebebi ne? Bunun sebebi Arapça metinler içeriye alınmamış. Düz okununca da yani bir felsefe kitabı gibi görüyor bazıları. Hepsi değil, bazıları. En önemli bir diğer nokta da ıstılahlar açıklanmamış. Hatta bazı yerlerde mesela sıfatı zatiye-i naşiye-i zaruriye, yani 29. mektuptaki bir cümle. Bu dört kelimeyi Şükran abla bir kelimeyle ifade etmiş yani. Halbuki dört tane mantık ıstılahı var burada. Yani işte bu sebeple Akgündüz Hoca 6-7 yıldır büyük bir gayret gösterdik. Evvela bu bir akademik çalışmadır. Yani biz Şükran ablanın tercümesini aynen yayınlamadık ki acaba onun iznini aldınız mı diye iddialar olabilir. Hayır, buna ihtiyacımız yok. Yani bir adam, bir ilim adamı bir kitap yazar. Bir başka ilim adamı da o kitap üzerine, değil mi, tenkitli bir eser. Bu akademik bir çalışmadır. Burada da hatalarımız olabilir. Yani ikinci nokta, bu da çok önemli. Mustafa Sungur ağabeyin yazılı ve sözlü, başta Avrupa dilleri olmak üzere Risale-i Nur'un tamamında neşir, tasih ve açıklama hakkını devrettiğine dair belge elimizde. Hem videosu var hem de belgesi var. Peki ne yaptık? İşte burası çok önemli. Birinci yaptığımız, bütün Arapça ibareleri metnin içine aldık. Bak bu çok önemli. Metnin içine aldık. Hem ayetler, hem hadisler, hem başka ibareleri. Ama manasını ihmal etmedik. Dipnotta verdik. Dipnotta verirken de üstadın haşiyeleriyle onu karıştırmamak için annotation dedik üstadın haşiyelerine. Haşiye demek.
Ama bizimkiler rakam verdik. Rakamla açıkladık. Ve bir de bütün akademik kaynakları da verdik. Mesela 19. mektup, 25. söz. Bunlar çok önemli. İkinci bir nokta, %10 ile %15'e yakın müthiş tercüme hataları vardı. Anlatabildim mi? Bu hataları düzelttiğimiz kanaatindeyim. Yani mesela bir basit örnek vereyim. Herkes anlasın. Diyelim ki Üstad Hazretleri diyor işte cehennem ve sakar. Allah uzun ömür versin. Şükran ablamız bunu the hell, cehennem demek biliyorsun. Genel manada the hell diye tercüme etmiş. Ama kusura bakmayın. Üstad kelime oyunu yapmak için cehennem ve sakar demiyor. Biz açıkladık. Dedi ki cehennemin 7 tabakası var. Birinin adı cehennem, birinin adı sakar, birinin adı şu. Hepsini açıkladık. Şimdi mana gerçekleşmiş oluyor. Biraz önce arz ettiğim sıfatı zatiyeyi, lazimeyi, naşiyeyi, zaruriye. Yani mesela naşiye, zaruriye, yani bu tabir sadece İbn Sina açıklamış, bir de Bediüzzaman Talikat'ta açıklamış. Kusura bakmayın, bütün İslam ilimlere az çok vakıf olmayan, Risale-i Nur'a da vakıf olmayan bu tabirleri açıklaması mümkün değil. Yani bu çok önemli noktalar bunlar. Yani demek ki bunları tasih ettik. Üçüncü nokta, Risale-i Nur'daki bütün temel ıstılahları yorucu olsa bile İngilizce transliteration diyorlar. Yani Arapça kelimelerin İngilizce yazılışı olarak parantez içine koyduk. Neden? Mesela Şükran abla haklı olarak bazen biz de mecbur kaldık. Unity. Tamam da unity birlik demek. Vahdet mi? Ehadiyet mi? Vahidiyet mi? Tevhid mi? Ya sen bunu dipnotlarda açıklamazsan veya parantez içinde en azından iki tane unity geçiyor cümlede. Tamam, bazen oneness diyerek geçiştirebilirsin. Ama bazen bir paragrafta 5 tane unity, 2 tane oneness. Yani bunları parantez içine koymazsan <laughs> bu iş yürümez. Geleyim bir diğer noktaya. Bu da çok önemli. Risale-i Nur'daki bütün ilmi ıstılahları ve Risale-i Nur ıstılahlarını İngilizce olarak dipnotta açıkladık. Bakın bu konuda Rene Kahn'ın neşretmiş olduğu iki yazarlı Risale-i Nur'da yani İngilizce terimler. Ama sadece Risale-i Nur terimleri var. İlmi ve İslami terimler yok. Anlatabildim mi? Makbulat diyor. Sen bunu yani değişik şekilde tercüme etmiş. Şükran abla da, diğerleri de. Ama bu bir mantık tabiri. <laughs> Anlatabildim mi? Meşhurat diyor. Bu bir mantık tabiri. Ona göre vermezsem ben bazı misaller vereyim. 3 misal vereyim. Bunlardan birincisi lemalarda göreceksiniz. Daha çıkmadı ama ben tamamladım hepsini. Şu anda ko-editörden tasihler bekliyorum. Ko-editör de Sedat Karadaş. Müthiş bir İngilizcesi var. İyi bir tekniker, iyi bir nur talebesi. İslam ilimlere de az çok vakıf. Şimdi bununla alakalı mesela Üstad Hazretleri sünnetler diyor iki kısma ayrılır. Sünenül Hüda ve nevafil denilir ikinci kısma diyor. O da sünneti müekkede, sünneti gayri müekkede. Ey mübarek öyle tercüme etmiş ki ablamız. Ama Allah razı olsun. Ya hiç olmasaydı ne yapardık? Yani sen bunları ayırmadıkça, yani mesela bir başka tabir, vacip tabiri. Burada çok önemli. Vacip tabirini açıklamazsan Risale-i Nur'un çoğu meseleleri en az 50 yer batar. Anladın değil mi? Nedir mesela örnek olarak söyleyeyim. Vacip Hanefi mezhebi dışındakilere göre farz demek. Özellikle ben hemen anlatayım. Hikmetül İstiaze'deki vücub tamamen farz manasına. <laughs> Üstad öyle kullanmış. Ama bizim mezhebe göre vaciple farz farklı. Ama Üstad bunu da ayırdığı yerler var. Yani dolayısıyla hepsine de farz manası veya vacip manası verirsen bu iş yürümez. Bunları hep ayırt etmeye çalıştık. Bir diğer misal vereyim. Yani yanlış tercümelerden birine misal. Ehli hal vel akt diyor şualarda. Burada çıktı. Okuyun lütfen. Yani hiç manası olmayan şekilde tercüme edilmiş. Burada Şükran ablayı asla tenkit etmiyorum ben. Kusura bakma, ehlül hal vel akt bir İslam hukuku terimi. İslam hukukundaki manasını bilmiyorsanız onun İngilizce manasını da vermeniz mümkün değil. Allah'a şükür, Allah nasip etti. Biz bunları düzelttik. Ben şu anda 4 kitabı da bitirdim. Biliyorsunuz The Words yayınlandı. Şu anda bugün The Rays geldi bize. Yani şualar da bitti. Şu anda ben 19. mektuba kadar co-editörümüz son noktayı, ben 4 defa tasih yapıyorum, bitiriyorum. Sonra hem İslami ilimlere vakıf hem İngilizcesi muhteşem co-editörümüze gönderiyorum Sedat Bey'e. O sadece Tavsiye etmiyor. Bazı yerlerde diyor ki hocam bu ıstılahı unutmuşsunuz diyor. <laughs> Ben dikkatimi çekmemiş. Hemen iki tane misal vereyim, hem de soncu misaller olsun. Mesela Şemsü Şumus, yani güneşler güneşi. Tamam da kardeşim böyle bir yıldız var yani. İnceledim, benim elimdeki kaynaklar. Tam tarasam bulurdum. Ama Arapça veya İngilizce veya Türkçe, Google'dır, işte kavram fihristidir vesaire aradım. Bir türlü manayı doğru düz bulamadım. Ama elhamdülillah neticede bulunca, yani güneşlerin güneşi, böyle tercih, Sun of Suns ne yani? Hangi okuyucu bunu anlayabilir? <laughs> Tabii uzun uzun izah ettik yani. Başka türlü İngilizce anlaşılması mümkün değil. Tabii sadece tercüme hataları değil. Bazı kelimeleri metin içinde Arapça kelimeleri İngilizce transliteration'e tabi tutmayarak koymuş. Türkçe gibi koymuş. Co-editörün bana ikaz ettiği, hocam burayı görmedin mi diyor. <laughs> Baktım ki o takdim tehir. Böyle yazılmaz İngilizce'de. Türkçe yazmış mübarek. Hasf ve zikir. Bir de tenkir ve tarif. 6 tane tabir. Ya dedim sen Sedat kardeşim ne? Hocam dedi ben bir şey anlamadım bundan. Burada ayrıca İngilizce yazılışı da yanlış dedi. Yani bu Türkçe yazılmış. Millet ne anlar burada? Orada Kur'an'ın en önemli şeyini anlatıyor. Mucizesini anlatıyor. Tabii ben biliyorum onu elhamdülillah. Belagatın meani kısmının en önemli 6 terimi. Yani anlaşıldı değil mi? Yani onsuz mümkün değil, halledemezsiniz. Mesela ilk ikisini açıklayayım. Takdim tehir dediği. Mesela Arapça cümlelerde tamam, bazı kelimeleri normal yerinden alıp öne çıkarmak veya önde olması gerekirken arkaya almak. Hep bunlar hikmetler ve belaat için yapılır. Bir örnek göstereyim. Düşünün bir kelime, 6'dan biri bu. <laughs> Takdim tehir. Mesela İyyâke na'budu. Normalde aslı na'budekedir. Na'budüke. Yani sana kulluk ederiz. Hayır, o ke, anlatabildim mi? İyyâke şekline getirilip takdim edilmiş. Onun hikmetleri tahsistir vesairedir. İşaret-i icazdan dinle. Tabii bunları açıklayınca bizim şey dedi ki ko-editör hocam bunu ben anlamıyorum. Kim anlayacak böyle? Daha acı bir misal vereyim bitsin. Mesela Lemaat'ta Üstad Hazretleri mükellefi anlatıyor. Mükellef biliyorsunuz İslam hukukunda şeriatın hükümlerinden sorumlu kişi demek. Mükellef.
Çocuk mesela mükellef değil her şeyle. Belli şeylerle mükellef. Tabii mübarek ablamız bunu mükellef sofra diye kullandığımız manada tercüme etmiş yani. Tüm iki paragraf batmış tabii yani. Çünkü <laughs> yani sofranın sınırları diye hududu şeriyeyi açıklamış. Yani bu onu tenkit için konuşmuyorum. Ama böyle bir ilmi çalışma için zaruret olduğuna inanıyorum. Hamdolsun The Words bitti, The Race bitti. Bugün geldi kitaptan. Şu anda mektubat co-editörde 18. mektuba kadar yaptım tasihi, onun gönderdiği tasihleri. Bir de lemalar benim açımdan bitti. Allah ömür verirse tamamlayacağım. Arkasından Türkçe neşriyatı da böyle ıstılahları dipnotta açıklayarak yapmaya Rabbim ömür versin diyorum ve dua bekliyorum. Kusurlarımız, eksikliğimiz varsa, yani bir adamın eksiğini belirtmek boynunda gezen akrebi haber vermek gibidir. Şeref duyarım, iftihar ederim. Teşekkür ediyorum.